Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel'in çok güzel bir görüntüsü geldi. Budapeşte gidecek olan Hande Erçel yine yepyeni projelerle ekranlarımıza yayınlanacak. Evet arkadaşlar, Marie Claire reklam çekimlerinden müthiş görüntüleri izleyeceksiniz. Dergi çekimleri devam ediyor. Yepyeni bir görüntüyle Hande Erçel'i izleyeceksiniz ve yeni görüntüler harika bir görünüş yaratacak. Sizler için Hande Erçel'den gelen şahane bir videonu takdim ediyorum. Evet arkadaşlar, Marie Claire ile Hande Erçel bambaşka ve müthiş bir görüntü yine ekranlarımızda olacak. Sizler için her zamanki gibi muhteşem paylaşımlar yapmaya devam ediyoruz. Paylaşımlarımız yine gelecek. Sizler için olağanüstü paylaşımlar yapacağız.